Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı yeniden oynuyoruz. Evet, ilk video çok beğenilmiş. 250 görüntülenme aldı. En çok izlenen ikinci videom oldu. Maşallah. <laughs> Ve yanımda tabii ki de olmazsa olmaz Sait var. Evet, duyuru yapmıştım Sait'le bir daha video çekmeyeceğiz diye. Ama Sait'le video çekiyorum çünkü o problemleri hallettik. Her şey yolunda. Çok şükür. Ve Sait yanımda. Bir şey de.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Neyse hadi maça başla.
Hadi onları biftek yapalım.
<laughs> Biftek time. <laughs>
Arkadaşlar 200 aboneye çok yaklaştık. Abone olun.
Lütfen abone olun. Zaten introda da gördünüz.
Come on, Spooky.
Tela tela. Sait yeni Carl aldı da. <laughs> Onun havasını atıyor.
Benim 24. karakterim hayırdır?
Sait'te eskiden Spike bile vardı arkadaşlar.
44 karakter.
Evet. Ama maalesef ki o hesap gitti. Kendine yeni hesap açtı. Hıyar. <laughs> Şaka yapıyorum. Oha, Albay Rafter. Rafter git. Sait, Sait alırsın. Sait, bir takımı yok edebiliriz.
Alamıyorum, çok hızlı.
Yahu neresi hızlı? Dedemden daha yavaş yürüyor. Ya Sait al o yükleri, al o yükleri, öperim seni. Sait al o yükleri. Öperim seni.
Kaç. Kaç.
Sait şurada adam var.
Ay.
O. Alırsın. Öp onu. Öp onu. Öp onu.
Aldım.
Helal. Kanka bak. Ulti kullanmaya hazır bir tane karakter var şurada.
Benim ben.
Kanka yardım yardım yardım.
Geldim.
Ne yapıyorsun?
Headshot.
Sen var ya adamın gibisin. Bir sonrakinde Carl'ı ben alabilir miyim? Ne oluyor lan? Dilim bozuldu.
Oldu.
Şimdi öptüm seni. Şimdi öptüm seni. Şimdi öpemedim seni. Sait. Sait yardımına ihtiyacım var.
Ay.
Sait Daryl kaç rütbe? Kaç kupa, baksana çok fazla yükü var.
Benim o.
Lan Daryl.
Ha.
Of Sait, Sait dal, Sait dal, Sait, Sait, Sait. Aha aldım birini, Sait öldür onu. Adam sen var ya, sen var ya bu bacakları yerim. Bu bacakları yerim.
Ne sandın?
Sen kaç kişi öldürdün?
Bilmem. Bakayım. 95.
Oyunda 10 kişi var, ne anlatın?
Tamam 7 diye şey yapalım.
Dur ben Karl'ı alacağım. Karl.
Ben aldım, hayır hayır. Bu.
Ben ona Karl diyorum, ne var? Drak bakışı atarım sana, yok ederim. <laughs> Oha 3 dakika ne ara oldu?
What the hell?
15 dakika çekek videoyu. <laughs>
Bakarız. <laughs>
Önümü aç, geçemiyorum, mermim yok. Sait Griff var, dikkat. Griff bizi ham yapar. Ortaya dal, ortaya dal. Bak ben oynamayı bilmiyorum bu oyunu.
Yallah bismillah.
Çok uzun yıllardır oynamıyorum. Aha takımı yok ettik.
Ben yok ettim.
Sait. Yok ettik. Ettik.
Adamın adı da ne? Anya.
Anya. Ayna.
Messi Goat ölmüş.
Messi Goat değil. Asıl Goat benim. Neymar Junior. Neymar Ronaldo Junior. Yok lan, Ronaldo Neymar Junior.
Oha oha.
Say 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 say. <laughs> Aa. Neyse üçüncü olduk. No problem.
Buru.
Artı kaç? Artı 4 mü? Ben artı 1 aldım. <laughs> Artı 1. 1. Ben az önce hangi karakterle oynuyordum?
Sen.
Gaz.
Gus.
<laughs> Bu nasıl bir video oldu?
<laughs> Geçenki daha kötüydü.
<clears throat> Şurada adam var.
Alırım. Aldım, o bende bende.
Alamazsın.
Bende.
Alamazsın. Alamazsın.
Bilal yardım et. Bilal kaç. Bilal sende IQ var mı?
Var. Sende var mı?
Var.
Yok.
Peki ya sende?
Sende yok.
Sana direkt bakışı atarım.
<laughs> Ya. Oğlum sen niye gazın içine giriyorsun? Aa Surge öptü seni bak kanka.
Hepsini kaçacağız.
Kanka Surge öptü seni. Surge öptü seni.
Sıkıştık.
Aha ben geberdim.
<laughs>
Oha 1060 ne öküz. 1060 ne?
Hala gazın içinde.
1060 ne? Eksi 4.
Eksi 0.
Eksi 0 mı? Ya döveceğim seni çocuk.
Bilal.
Ya sen...
Kuş içiyor.
Isırırım bak, ısırırım ben.
Gıdıklarım seni.
Gıdıklayamazsın. Aa, aa, gebertirim seni. Ben gizli silahımı çıkarıyorum.
Ne yapayım?
Anneni kullan. <laughs>
Anası gitmiş babası kalmış.
İzleyenler şu anda hiçbir şey anlamıyor. Ortaya dal direkt Sait.
Niye orta?
Çünkü sen orta çocuksun. Orta çağlarda yaşayan bir çocuk. Oha oha, öpecekler bunlar bizi. Bak ben buradan buradan öpüyorum, öpüyorum.
Aha Chester. Chester.
Karşım öpüyorum, öpüyorum. Sait ne yapıyorum? Sait ne yapıyorum?
-0 ne ya?
Sait -5 boğarım seni bak. Bak. -0.
Evet, bugün Bilal'in kupasını düşürmeye challenge.
Etkinlik öner. Etkinlik öner bana. Dayı. Etkinlik öner.
Öneriyorum. Önerdim.
Ben Piper'i alacağım.
Piper.
Yok.
Siz.
Yakın dövüşçü seç bana. <laughs> Hayır. Hayır Sait ne yaptın? Hayır. Çıkış tuşuna da basamadım.
<laughs>
Mr. P ne ya? Mr. Bean ne ya?
Mr. Beast işte.
Mr. Beast ne? Oye oye.
Bize para verecek.
10 milyon abonemiz var. <laughs>
<laughs> Ne 10 milyonu?
500. Hiç sana yardım etmeyeceğim. Sürekli öleceğim.
Hayır ya. Yapma öyle, tamam mı?
Merak etme, sürekli yapacağım. <laughs>
Tamam, sen kaybedersin. Kupana bay bay.
Anın.
<laughs>
Senden nefret ediyorum çocuk.
Ne yapayım?
Çocuk senden nefret ediyorum. Hayatıma girdim bir daha da çıkmadın.
Ben sana dedim. Dela aileyi takıma alacaktı.
Bak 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 bak. Grife bak, grife bak. O grife öl.
Aferin.
Bir takımı yok ettim belki de.
Ama sen.
Sait.
Oh tövbe.
Sait, Sait tövbe.
Tövbe.
Sait, Sait ne yapıyorsun? Ne yaşıyorsun?
Aha.
Of. Sait öldür onu. Aa, yanımda Grif var. Sait. Sait help me. Of. <laughs> Adamı az önce ben öldürdüm.
Of erkek.
Şimdi de ben öldürdüm.
Gel lan Edgar.
Gel lan Edgar. Edgar sen gel.
Ultim de var.
Edgar sen gel. Bak bula bak, bula bak. Bula bak. Aa, şurada bir Mortis gördüm. Şurada bir Mortis alarmı seziyorum. Orada bir takım var kanka. Kanka ortalığı karıştırmaya geldim ben buraya. Sait sen ne yapıyorsun?
Aha, takımı yok ettim.
Beni bekle. Al onları, beni bekle.
Kanka ben şuraya bir tane roket atıyorum.
Roket
Heriflerin yerini gördüm. Sait help me the please. Sait help me the please. Sait herifin 11 yükü var. Sait adamın 11 yükü var.
alacağım.
11 yük. Ben o adamı öperim. Ben bu adamı öperim kardeşim. Ben bu adam beni öpmeden ben öperim.
Ben öptüm. Ben öptüm.
Ben seni öperim. 6'ya 2. 6 kişi öldürmüşüm bak. 6. Aha 200. 200 hadi. Hadi. Oley 70 puan. Ne yapıyorsun? Oley Griff'e 70 puan daha yakın.
<laughs>
Griff'i alacağım. Sen bir maç daha kazan. Bir maç daha kazanmamız lazım. Bir maç.
Niye?
<laughs> Sarı şey geliyor.
Ne yapayım?
Bak Sait.
Ben açacağım ya. Ben açacağım.
Oğlum sen açtın, Ender çıktı. Anne 9 dakika video çektik, ne yapıyorsun? Öldür onu Sait, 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 adamlar beni tokat. Kaç. Ya.
Nasıl kaçayım oradan?
Bir dakika geliyorum arkadaşlar.
-0 ne?
Geldim arkadaşlar ve mükemmel bir yenilgiyle. Sait de bizi tokatladılar. Tokat manyağı.
Gel savaş topu.
Niye? Niye?
Su dökülmüş.
<laughs> Kuş uçuyor. Şu anda izleyenler var ya. Bunlar ne diyor ya diyor.
Bilenler bilir.
<laughs> Bilenler bilir. Görkem falan bilir.
Görkem baba oluyor.
<laughs> Pro'ya BC.
Like.
Ne?
Görkem baba oluyor. Hani işte.
Oye, oye. Oğlum bir bakıyormuşuz 33 bin izleniyor. En çok izlenen videom oluyor. <laughs> Of of, hemen ultim geldi. Oha.
Pas.
Pas ne lan?
Aha. Pas Timi. Timi Leto.
Timi. Timi Timi Timi. Sen Timin Timin.
Timi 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 Timi.
Timin Timinsin. Timin Timin Timin.
Ya bir gol atamadı çilendi.
Of.
Ayaksız. Ayaksız yani.
Ben çok iyi öldüm. Leon, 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 Leon. Leon ne yapıyorsun Leon? Leon ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geber. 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 Aldım topu. Sait uç.
Pas.
Uç oradan. Yakala canım. Sait ben oyalıyorum. Ben oyalıyorum. Onlar bende. Caciki. Baklava ki. Öptü ki. Anam. Anam Lu varmış yanımda, görmedim. Yanımda Lu var. Of öldürdüm 950. Sait al onu. O bende. Tara bende. Tararım onu. Tarar. Ana. Öldüm öldüm öldüm.
Bu maç bitsin. Videoyu kapatırız. Aha geliyorlar. Nereden geliyorsun karşım? Boza Yiğit geliyor. La Lu var yanımda. Aa, ölüyorum. Sait, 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 Sait. Sait, Sait, topu koru, topu koru, topu koru, topu koru, topu koru. Sait topu koru. Sait. Sait topu koru. Sait. Sait. Aa.
Timi pas, Timi.
Timin timin.
Timi Timi. Timi. Timi ne bu?
Oo. Timin timin timin.
Timi.
Tam önüne, tam önüne, tam önüne. Bak bak bak. Mayonezle sık. Bak gel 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 oraya. Kimsin sen? Sen kimsin? Sen kimsin? Emcük time. Emcük time. Timi öldür onu. Timi pas. Timi pas. Timin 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 timin. Timin timin ne yapıyorsun? Arkadaşlar video devam ediyor. Kapı çaldı. Of Süper Ender. Of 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 Süper Ender. Oo karakter karakter. Of Mortis, Edgar. Of. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet diyorum.